Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır. Bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bazı insanlar üzerine domuz büyüsü yapıldığını söylediler. Hani bunun size yapılıp yapılmadığını öğrenmek için bir işlem yapıyoruz. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın. Eğer ki yanarken mavi ya da kırmızı bir alev görürseniz böyle çok yoğunluklu, o zaman üzerinize domuz büyüsünün etkileri vardır demektir. Ve o durumda bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.